Merhabalar herkese. Bu videoda sizlerle beraber piyasaları inceleyeceğiz ve Shiba Coin hakkındaki yorumlarımı yapacağım sizlere. Dünden bu yana güzel bir hacim girişi oldu markette. Bunun sebebi işte Çin tarafından gelen Çin Merkez Bankası'nın bu Evergrande krizinden sonra 188 milyar dolarlık likiditeyi serbest bırakmasından kaynaklı, bu haberden kaynaklı bir hacim girişi yaşandı piyasada. Sadece kripto paralara değil aslında çoğu piyasada güzel bir rahatlama geldi. Yatırımcılar bu tarz piyasalara daha fazla güven elde ettiği için tekrardan belli paralarını sokma girişiminde bulundular. Bunun neticesinde de böyle bir hacim gördük şu an için. Bu hacim nerelere kadar devam edebilir? Elbette ki bizim hedeflerimiz doğrultusunda yükselişin devam edeceğini hala daha düşünmekteyim. Fakat geçenki videomda da söylemiştim. Şu anda riskli bir koşuldayız arkadaşlar. Burada yapmamız gereken tek şey, tabii ki de spot yatırımcıları için konuşuyorum, piyasayı izlemek. Ne zaman ki biz güzel konumlara tekrardan geliriz, zaten paramızı markete sokmayı planlıyoruz biliyorsunuz. Burada çok sert bir şekilde hacim düşüşü gerçekleşti ve piyasa kendini aşağıya saldı. Buradan sonra bizim göreceğimiz en ufak bir yükselişte bir FOMO'ya kapılıp da markete tekrardan para girişi yapmak bana pek mantıklı gelmiyor açıkçası. Yani buralarda sokulan para, emin olun şu taraflarda sokulacak paradan çok daha risk içeriyor. Bunu söyleyebilirim. Çünkü bu kısımlardan gelecek bir düşüşün bu kısımlardan gelecek bir düşüşe nazaran derinleşme ihtimali çok daha büyük ve çok daha yüksek ihtimalli. Bunun bilincinde olmamız gerekiyor. Yani sizin 60 binden sokacağınız bir paranın risk faktörü bir birimken belki de bu fiyatlardan sokacağınız paranın risk faktörü buradaki risk faktörünü 2'ye 3'e katlıyor. O sebeple riski azaltmak amacıyla buralarda riskli bölgelerdeyken ben para girişini pek mantıklı bulmuyorum. Buralardan ne yapılabilir? Elinde nakit tutma pişmanlığını, nakit tutmama pişmanlığını yaşayanlar varsa belli miktarlarda tabii ki de karlarından nakitlerini arttırabilirler. Satılmasını söylemiyorum. Yani elinizdeki bütün malın satılması gerektiğini söylemiyorum. Sadece hiç nakitiniz yoksa elinizde mutlaka elinizde nakit bulundurmanız gerekiyor. Bu piyasa böyle işliyor. Eğer ki nakitiniz yoksa piyasanın tersinde en çok ezilen siz olursunuz. Psikolojinizi en çok yıpratan şey elinizde düşüşlerde nakitin bulunmamasıdır. Bunu söyleyebilirim. Buradaki yükselişi nasıl yorumlayabiliriz? Şimdi 4 saatlik grafikte açıkçası beni takip edenler biliyordur. Benim çok sevdiğim bir analiz yöntemi var. Sert hareketlere her zaman Fibonacci çekip bakarım. O fiyatlarında çoğu zaman çalıştığını düşünüyorum kendi tecrübelerim doğrultusunda. Buradaki sert hareketi, şuradaki sert hacim boşalmasına Fibonacci çektiğimizde tepesinden dibine bu bölgede aslında bizim Fibonacci'mizin fena çalışmadığını görebiliyoruz. Şu anda da Fibonacci'mizin 0.618 bölgesinden bir tepki almaya çalıştığımızı anlayabiliyoruz. Bu bölgenin kırılması, daha sonrasında üst bölgedeki direnç alanımıza tekrardan girmemizle piyasanın rahatlayacağını düşünüyorum. Burada söylediğim gibi kesinlikle marketin izlenmesi gerekiyor. Şu anda çok fazla destek direnç vermenin anlamı yok. Zaten marketteki yükselişin büyümesi, hacmin genişlemesi, para girişinin olması ve gerçekten de eski fiyatlarımıza, yani şuradaki hacim kaybının toparlanması gerekiyor arkadaşlar. Bizim bakacağımız tek şey aslında şurada çıkan paranın, bakın şurada çıkan paranın tekrardan markete girdiğini anlamamız gerekiyor. Burada gerçekten marketten büyük bir para çıkıyor ve eğer ki bu marketten çıkan para yerine koyulabilirse işte o zaman çok olumlu bir haberdir bizim için ve oralarda artık biz paramızı markete gönül rahatlığıyla sokmaya başlayabiliriz. Bunları söyleyebilirim marketle alakalı. Buralarda para sokmanın, aceleci davranmanın hiçbir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Gereksiz yere risk alarak kendinizi güvencenizi riske atmayın demek istiyorum. Şimdi videomuzun konusu olan Shiba'ya geçelim hemen. Shiba'da benim dikkat ettiğim bir tane trendimiz var arkadaşlar. 4 saatlik grafiğimizde. Bu trende niye dikkat ediyorum diye soracak olursanız buradan aslında gelen bir düşen trend yapısı var. Bu düşen trend yapısı bize düşen tepeleri gösteriyor. Ve bu trendimiz kırıldıktan sonra, bakın bu trendimiz kırıldıktan sonra güzel bir hacim girişi. Hatta hatırlarsanız son Shiba videomda benim burada bir kırmızı destek alanım vardı. Elbette ki şu alanlarda bu alan kırılmıştı. Daha sonrasında bakın, hatta şöyle çizgilerle göstereyim. Kırılmıştı. Tekrardan tepkiyle aşağı yönde gitmişti ve kırıldıktan sonra hem trend kırılımı hem direnç olarak çalışan yeni alanımızın kırılmasıyla hacmin derinleşmesi ve burada yeni bir tepe yaratması oldu sonuç olarak. Fakat buradan sonra ne oldu? İşte Bitcoin'de gelen düzeltmeyle beraber Shiba'da her altcoin gibi çakılmış bulundu. Buradan sonra ne olacak ve bu hamle bizim için neyi ifade ediyor? Aslında baktığımızda 4 saatlik grafiğimizde çizdiğimiz trendin, düşen trendin retestinin geldiğini burada anlayabiliyoruz. Mum kapanışı trend altında gerçekleşmemiş. Bitcoin'de gelen düşüş Shiba'yı çok fazla etkilemedi. Bunu söylemek istiyorum. Shiba için de bu gayet olumlu bir haber. Shiba'da bir de benim dikkat ettiğim Shiba'nın Metaverse konusunda kendine yeni bir evren yaratacağını, böyle bir haber çıkardıklarını, piyasaya böyle bir haber sürdüklerini ve buna güzel bir yatırım fonu oluşturduklarını duydum. Bu da gerçekten yeni bir proje için, kendini geliştirmeye çalışan bir proje için Metaverse gibi bir hype'ı kendi üstüne almaya çalışmak çok olumlu bir haberdir. Benim hala daha elimde Shiba yok. Bunu söyleyince de yorumlarda mutlaka bana laf edenler oluyor. Fakat bu benim kendi tercihim. Elimde Shiba bulundurmayı ben açıkçası mantıklı bulmuyorum. Shiba bulunduracağıma başka altcoin'ler bulundurmayı daha mantıklı buluyorum. Benim zaten sevdiğim projeleri biliyorsunuz siz. Fakat bana çok fazla Shiba ile ilgili istekler geldiği için Shiba analizini yapmak zorunda kalıyorum. Şimdi Shiba ile alakalı burada söylediğim gibi bir trendimizin retesti gerçekleşmiş. Trendimizin retesti gerçekleştikten sonra tam retestin gerçekleştiği bölgede aslında zaten bizim bir burada destek çizgimiz var. Bu destek çizgimizin tekrardan bir testi geliyor. Bu testten bir tepki almışız. Şu an için 0.38 bölgesinde takılıyoruz. 3800 bölgesinde takılıyoruz. Buradan sonra benim gözümde yükselişin büyümesi için iki tane faktör var. Elinde Shiba tutanlar için söylüyorum. Birinci faktör bizim burada şu an için önümüzde bulunan kırmızı direnç alanımız var. Önceki Shiba videolarımda bahsettiğim direnç alanım bu benim. Daha sonraki önümüzdeki alansa şuradaki tepenin aşılması arkadaşlar. İşte buradaki tepe aşıldığında Shiba'da uzun vadeli bir yükseliş trendinin onaylandığı anlamını alacağız. Ve uzun vadeli bir yükseliş trendinin onaylandığı anlamını almamızsa bize Shiba'da yeni tepelerin gözükebilmesini sağlayacaktır. Fakat burada artık bu saatten sonra Shiba'dan 5x, 10x, 20x beklemek çok hayal ürünü bana göre. Çünkü zaten CoinMarketCap'te şu anda yanlış hatırlamıyorsam 13. sıralarda olması gerekiyor. CoinMarketCap'te şu anda 13. sırada bulunuyor. Zaten hacmi, market cap'i, piyasa değeri 20 milyar doların üzerinde arkadaşlar. Çok büyük bir market cap'i var. O sebeple o kadar büyük karlar beklemek şu an için çok yanlış. Fakat siz Shiba Coin'i gelmiş de buralardan akümüle döneminde aldıysanız elbette ki elinizdeki Shiba Coin'leri satmanızı şu an için tavsiye edemem. Çünkü şu anda durumun güzel olduğunu söylemek istiyorum. Burada sadece tek sıkıntı yeni bir dip yapmışız şu bölgede. Fakat buradan sonra dediğim gibi şuradaki alanın kırılımı ve buradaki tepenin aşılmasıyla Shiba'da uzun vadeli bir yükseliş trendine girebiliriz. Bunu söylemek istiyorum Shiba ile alakalı. Ayrıca Shiba demişken biliyorsunuz Shiba'ya bağlı çok fazla altcoin var. Yeni çıkan projeler var. Altcoin değil token var aslında, öyle söyleyelim. Hatta geçenlerde ben Shiba Burn Token adında bir token'ın tanıtımını yapmıştım. O da 2.5x'lik bir yükseliş yapmıştı. Bu videoda da bir token tanıtımı daha yapacağım. O da Shiba Inu Land arkadaşlar. shibainuland.com yazalım şuraya. Şunu da kopyalayıp buraya yapıştırırsam. <clears throat> Shiba Inu Land token'ın tanıtımını yapacağım şimdi de. Sponsorlu bir tanıtım. Bana proje ulaştı. Tanıtımını yapmamı istediler. Ben de projeyi araştırdım. Sorularımı sordum. Proje fenaya benzemiyor. O yüzden tanıtımını yapmak istedim. Sadece projeyle alakalı baştan bahsetmek istediğim, bana göre yanlış olan bazı şeyler var. Onları söyleyeyim. Ama önemli yanlışlar olmadığı için bunu bir nasıl söyleyeyim? Zaten bahsedici anlayacaksınız, bir sıkıntı olarak görmüyorum. Öncelikle projenin adı Shiba Inu Land ve yapılmaya çalışan şey bir ada sisteminde aslında kurulan bir ekosistem yaratmaya çalışıyorlar. Fakat projenin adı Shiba Inu Land'ken, yani Shiba'yı içeriyorken kendi resimlerinde, kendi site tasarımlarında Dogecoin'in kafasını kullanmışlar. Bu da bana açıkçası hem biraz acemice geldi hem de Yani Shiba gibi özellikle Doge Killer mantığıyla çıkan bir projenin adını taşıyarak Doge'un da kafasını kendi üzerinde kullanarak bir tasarım yapılması bana mantıklı gelmedi açıkçası. Tek benim sıkıntım projeyle ilgili şu anlık bu, zaten çok fazla konuşulacak bir şey yok proje üzerinde. Henüz white paper'ı bile oluşturulmamış projenin. Fakat site üzerinden aldığımız bilgiler dahilinde ve tasarımı, site tasarımını genel olarak fena bulmadığımdan, chartına da baktığımda aslında az holder'ı olmasına rağmen güzel bir ivme yakalamışlar ufak da olsa. Şu anda biraz düşüş aşamasında fakat çıktığı yerden artık ufak bir yatırımla elbette bu karı elde ettirebilirler yatırımcılarına. Fakat burada önemli olan kısım şu. Burada vurkaç mantığıyla bile yatırım yapılacak olsa güzel bir kar var şu bölgede. Burada bir düşüş gelmiş. Şu anda 3.4 dolar seviyelerinde. Niye bu kadar pahalı diye soracak olursanızsa arzı çok az arkadaşlar. 50 bin arzı var. Yani bir meme token bazında baktığımız zaman 50 bin arzlık bir token görmek oldukça zordur. Burada yol haritalarından bahsediyorlar. Yol haritalarında işte Desert Island demişler. Burada bir ada dilinde konuşmaya çalışmışlar. Kendi roadmap'lerini bir ada dilinde yapmaya çalışmışlar. İşte sosyal medya sistemleri kuracaklarını, web sitelerini geliştireceklerini ve çeşitli burada işte settlement dediği bir yerleşim, yani ada dilinde konuşuyorlar burada. Kendi ekosistemlerin dilinde. CoinMarketCap'te ve CoinGecko'da listelenmelerinin geleceğinden bahsediyorlar ve ilerleyen zamanlarda NFT marketinden, NFT oyunlarından bahsedeceklerini söylüyorlar. Burada önemli olan kısım Shiba Inu Land Token tutanlara belli başlı ödülleri oluyormuş. Bonus Machine adında bir sistemleri var. Shiba Inu Land Token tutanlara özel buradaki Bonus Machine'den yararlanma olanı, yani token tutanlara buradan bonus tokenlar veya başka ödüller gelebiliyor gibisinden bir sistem var. Shibaverse adında bir, daha doğrusu şöyle, bu Shiba'nın çıkaracağı Metaverse özelinde Shibaverse'de yani bir ada kuracaklarından bahsediyorlar işte. Bu adayı kurmayı hedeflediklerinden bahsediyorlar. Projenin olayı bu. Burada da zaten white paper'ın henüz oluşturulmadığını görebiliyoruz. Nasıl satın alabiliriz kısmına geldiğimizde ise burada hatta ondan önce hemen buradaki token ekonomilerinden bahsedelim. Total supply'ı, yani toplam arzı 50 bin dolar, özür dilerim 50 bin adet, %3'ü takımında, %30'u yakıma ayrılmış, %67'si ise likidite havuzuymuş ve %5'i alımlarda, %5'i BUSD ödülü olarak holderlarına veriliyormuş. %5'i buyback olarak veriliyormuş ve likidite havuzuna ekleniyormuş. %2 ise ekibin marketing ve development kısmına eklediği kısımmış. Nasıl satın alabiliriz kısmına geldiğimizde burada aslında cüzdan adresini görebiliyoruz. Bu cüzdan adresini buradan buy yazdıktan sonra bizi PancakeSwap üzerinden zaten satın alım ekranına yönlendiriyor. Burada Shiba Inu Land'inizi importlayarak buraya ekliyorsunuz. Daha sonrasında BNB karşılığında veya istediğiniz token karşılığında satın alabiliyorsunuz. Veyahut bu cüzdan adresini kendiniz kopyalayarak MetaMask üzerinden de satın alabilirsiniz arkadaşlar. Proje ile ilgili bahsedeceklerim bunlardı. Videonun başında bahsettiğim gibi piyasalarda arkadaşlar şu an için güzel bir hava söz konusu. Fakat yapılması gereken tek şey aceleci davranmayıp piyasayı izlemek, piyasaya göz atmak, neler oluyor neler bitiyor piyasada fikir sahibi olmaya çalışmak. Zaten çoğumuzun elinde spot alımlarda mallar mevcut. O yüzden birazcık piyasayı inceleyelim, aceleci davranmayalım, ne olacağına bakalım. Ben Aralık ayının son haftalarında bir yükseliş bekliyorum piyasadan. Bu hacim girişinin nereye kadar devam edeceğini beraber görmemiz gerekiyor. Aceleci davranıp alım yapmanın gereksiz olduğunu düşünüyorum diyerek videoyu bitirmek istiyorum. Videonun sonunda da bana destek olmak için videoyu beğenirseniz, kanala abone değilseniz abone olursanız ve yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz çok mutlu olurum. Beni Twitter'dan ve Telegram alarm kanalımızdan da Hamza'nın paylaşımlarını takip etmek için takip edebilirsiniz. Twitter ve Telegram'dan. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.